Arkadaşlar hepinize merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çilek çimlendirme yapacağız arkadaşlar. Değil mi baba?
Evet, daha önce ödev olarak e, bir limon, evet limon çimlendirme yapmıştık, okul ödeviydi.
Limon ağacı yapmıştık.
E, limon çekirdeklerini önce dış zarlarını alıp nemli bir ortamda çimlendirip daha sonra ekmiştik. E, ama limonun yetişebilmesi için tabii sadece bunu bu şekilde çimlendirmek yetmiyor.
Çok güzel.
İlerleyen zamanlarda büyüdükten sonra gerçek bir limon ağacının e, bir dalıyla aşılama yapmak gerekiyor. Yoksa meyve vermiyor. Ee, biz de geçen gün çilek yerken çekirdekleri tabii böyle çok çıtır çıtır ağzımıza gelince dedik ki ya bir biz de bir çilek deneyelim bakalım. Çilek çünkü daha kolay yetişmesi.
Bence de.
Şimdi onu deneyeceğiz.
Ay.
Bakalım ilk aşamasını şu an sizlerle birlikte yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Daha sonra e, gelişimiyle ilgili aralarda biz fotoğraflar çekeceğiz ve en son geliştikten sonraki halinde yeniden videoyla belki beraber tadına bakarız. Hep beraber tadına bakarız.
Evet. O yazın o çilekleri tadarım.
Evet.
<laughs> Başlayalım.
Şimdi ne yapalım? Çekirdekleri ayıklamakla başlayalım.
Evet, başlayalım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi çileklerin üzerinde şöyle bir netlemesini sağlayalım bir dakika.
Evet, böyle. Böyle gördüğünüz gibi sarı sarı tohumları var arkadaşlar.
Evet. Evet, bu çekirdekleri ayıklayacağız şimdi.
Evet.
Ee, hatta buradan bir tanesi mesela düşmüş. Şurada tabakta görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bakın şu düşen gibi.
Evet. Evet.
Şunları ayıklayacağız.
O kadar minikler ki arkadaşlar, yani bir, bir tarafı parçalanırsa hiç çıkmaz o. Değil mi baba?
Evet.
İçindeki tohumun çıkacağı şey kaybolur.
Önce şundan başlayalım. Şunun sanki daha tohumları.
Arkadaşlar babamın elindeki bıçak gibi şeyi siz yapmak için bir, benim babam gibi bir büyüklerinizden yardım isteyin. Aa, arkadaşlar burada minik misafirimiz var. <laughs> Karınca var arkadaşlar.
Evet, bir karınca arkadaş gelmiş ziyaretimize.
<laughs>
Yayınımıza katılmak isterse bizim için bir problem yok, katılabilir.
Merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar. Çileğin kokusunu aldı bence.
Yalnız bunlar için biraz daha sivri uçlu bir şeye ihtiyaç var. Bunun ucu çok geniş kalıyor Selen.
Evet.
Zarar vermek istemiyorum tohumlara.
Ben elimle ayıklarım isterseniz.
Şimdi ben bunu durdurayım. Bir tane daha sivri bıçak gibi bir şey alayım, geleyim.
Arkadaşlar, babam şimdi onun ucu kötü olduğu için çekirdeklere biz zarar vermek istemedik. O yüzden biz daha sivri bir uçlu bıçak aldık, değil mi baba?
Evet, yalnız tabii ki de e, bu çilek işini yapmak isterseniz kendi başınıza asla yapmıyorsunuz. E, annenizden veya babanızdan yardım alarak yapıyorsunuz. Çünkü bu bıçaklar size zarar verebilir.
Evet, parmaklarınız kesilebilir.
En güzeli zaten aile içinde beraber yapıp paylaşmak.
Evet. Evet.
Şimdi ben şöyle Tane tane şunları zarar vermeden
Çok heyecanlıyım. Ben de istersen sana yardım edeyim baba.
elinle çıkartabiliyorsan çıkartabilirsin.
Arkadaşlar ben demin videodan önce bir tane, üç tane yan çıkarttım arkadaşlar. Deneme yaptım. Değil mi baba?
Evet.
Ay bunlar da o kadar küçük ki arkadaşlar.
Şunu gene kenara koyalım.
Yani kolay gibi gözüküyor. Çok zor. Ha, çıkacak galiba. Hadi hadi bir çık. O çukurda kalmışsın. Çıkmış ama içine gömülmüş. <laughs> Çıkmak istemiyor.
Evet, bir tane daha çıkarttık.
Ne kolay çıkartıyorsun. Baba, aha şurada dört tane var.
Yani cımbız olsa aslında daha güzel olur.
Arkadaşlar çıkarttım, parmağımda bakın. Noktacık var.
Bir tane daha çıkarttık.
Ben de bir tane çıkardım baba. Şuraya koyayım. Çilekler çok güzel görünüyor arkadaşlar. Hadi çık hadi. Lütfen.
Oo, burada iki tane birden var hem de.
Böyle yaparsam çıkıyor. Hadi çık. Yapışmış bunlar ya. Çıkmak istemiyorlar arkadaşlar. Sizin de biz daha hiç denemedik ama yapmanızı şimdiden tavsiye ediyoruz. Değil mi baba?
E tabi denesinler. Kendi çileklerini yetiştirsinler. Yetiştirmek, üretmek kadar güzel bir şey var mı?
Evet. Anam sen daha kaç tane yapmışsın? Ve arkadaşlar ben daha bir tanecik yapabildim. Ne zor işmiş. Bak. Ay. <laughs>
Valla çıkartabildiğim kadar çıkartmaya çalışıyorum şu an. Çünkü e, cımbız olsa aslında daha güzel olurdu ama şimdi cımbız bulmaya çalışmayalım.
Evet arkadaşlar. Cımbızımız. Cım.
Evet, çileklerimizin üzerindeki tohumlarımızı aldık. Ee, bakalım bunları şimdi bir peçete arasında nemlendireceğiz. Buzdolabı poşetine koyabilirsiniz veya içerideki nemi e, tutabilmek için, sera etkisi yapabilmek için bir kavanoz içerisine de bu peçeteyi koyabilirsiniz. Biz kavanoz içine koyacağız. Ama kavanozunuz yoksa dediğim gibi buzdolabı poşeti içerisinde de bunu yapabilirsiniz. Tabii e, çilekler yumuşadıkça, tohumları almaya çalıştıkça birazcık zorlaşıyor çıkartmak, yumuşuyor. Şöyle üst katmanını keserek de e, biraz tohum aldım. Bakalım bunların da çürüyecek mi ya da başarılı bir şekilde çimlenecek mi? Onları da göreceğiz. Şimdi e, daha düzgün bir peçetenin üzerine alıp e, kavanozumuzun içine yerleştirelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları ayıkladık.
Evet arkadaşlar.
Biraz yumuşadıkça tabii ki zorlaştı e, çıkartmak.
Evet. Evet arkadaşlar.
Şimdi bunları zaten peçetemizin üzerine yaydık. Bunlara hiç dokunmayacağız zarar vermemek için.
Evet arkadaşlar.
Şimdi birazcık bir miktar içerisinde suyumuz var kavanozumuzun.
Baba bu arada sen bayağı bir ayıklamışsın. Arkadaşlar ben daha yeni görüyorum babamın ayıkladığını.
Şimdi bunu ıslatıyorum.
Evet.
Şöyle önden ve alttan.
Ay, çok ıslatmadın mı?
Bak nasıl emiyor, görüyor musunuz?
<laughs> Çok evet, çok yapmadın mı?
Yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. Yok, bence gayet güzel.
Limon gibi kolay olacak mı acaba?
Bilemiyorum, bakalım. <laughs> İlk denememiz. Şimdi peçetemizi ıslatıyorum. Ve
Tohumları içine koyacağız.
hayır, tohumlar zaten alttakinin içinde ya.
Hmm.
Bu ıslak, en ıslak olan kısmıyla şurayı biraz daha ıslatayım. Biraz daha emsin. Çünkü nemli kalması gerekiyor.
Hmm.
Şöyle baş aşağı çevirelim.
<laughs>
Biraz emsin.
Arkadaşlar eğlenceliye benziyor. Değil mi baba?
Şimdi bu ıslak kısmını üzerine koyacağım.
Üstüne koyacağız.
Tam üzerini kapatacak ve
Bastırmayalım ki onlar çünkü minik oldukları için kırıldığını bile göremeyiz arkadaşlar.
evet. Evet. Şimdi tohumların üzerine kapattım.
Kırmızı kırmızı gözüküyorlar.
Evet, şuradan bir kat daha kapattım.
Ay, çok heyecanlıyım.
Şimdi bunların düşmesini engellemiş olduk.
Evet.
Şimdi bunu şöyle bir tık daha küçültelim. Şöyle katlayalım. Islak, hafif dibinde çok az su kaldı.
Evet. <laughs>
Ve kavanozumuzun içine yerleştirelim.
Arkadaşlar e...
Yalnız bu kavanoz küçük geldi. Biz bence bunu kavanoza değil şeye koyalım.
<laughs> kase gibi.
Yo, şu buzdolabı poşeti. Önemli olan zaten hava almasını engellemek ve sera etkisi yaratmak. Yani nemi içinde hapsetmek. Buzdolabı poşetinin içerisine de koyabiliriz.
Evet.
O zaman ne yapalım?
<laughs>
Şu suyu biraz üzerine dökelim. Kuru yerler kalmasın.
Evet.
Şöyle.
Bence hiç limon gibi kolay olmayacak. Ya da olacak.
Bakalım göreceğiz. Kaç günde çimlenecek ya da çimlendirmeyi başarabilecek miyiz?
Arkadaşlar bunu ben bunu ben istemedim. Babam babam kaç gündür diyor çilek mi acaba yapsak, çilek mi acaba yapsak.
E yani şimdi limon yaptık, çilek de yapabiliriz. Niye yapmayalım ki? Bir deneyelim diye.
Belki ilerleyen zamanda elma, armut, ayva onları da yaparız.
<laughs> Onlar için bayağı bir evet.
Meyve bahçesi kurarız.
İşte büyük bir bahçemiz olsaydı deneyebilirdik bunları.
Evet arkadaşlar.
Şimdi poşetin içine de koyduk gördüğünüz gibi. Poşette ne yapıyoruz? Katlıyoruz ki içerisindeki nem kaybolmasın.
Mektup katlar gibi.
Evet, ve içerisine hava girmesin.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi ıslattık ve buzdolabı poşetinin içerisine yerleştirdik.
Evet.
Bunu şimdi soğuk, zaten artık havalar sıcak.
Evet.
Ee, normal herhangi bir dolabın içerisinde bunu muhafaza edeceğiz. Bakalım beş altı gün sonra herhangi bir çimlenme olacak mı olmayacak mı bunu göreceğiz.
Biz de hiç bilmiyoruz.
Evet. Şimdilik videomuz bu kadar. Gelişmeleri biz fotoğraflayarak altı gün sonrası, yedi sekiz gün sonrası, on gün sonrası bir video daha oluşturacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız?
Evet. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.